30 puanlık bir soru. Arzu, hangisini istiyorsun? 1'den 12'ye kadar var.
4 hocam.
4.
4.
Yapıyorsun ve bize söylüyorsun.
Sivas Kongresi'nde Sivas Kongresi'nde İrade Milli Gazete'nin çıkarılması hangisi göstergesidir?
Direkt cevabı söyleyebilirsin. Okumana gerek yok.
Milli bilinci uyandırmadan iletişim araçları kullanacağını. Denizli.
Denizli diyorsun. Tamam, basıyorum. Doğru cevap.
Hocam yanlış verince puan gidiyor mu?
Evet, gidiyor.
Tamam.
Çarkı çeviriyor. Mesela 90 puan çıktı diyelim. Soruyu doğru bilirseniz o puanı size veriyor. Gizem yapıyor bu soruyu da. Ama pas falan çıkarsa veya iflas çıkarsa puanlar sıfırlanıyor. Hemen çeviriyor. 20 puanlık bir soru geldi. Gizem, hangisini istiyorsun?
2.
2. Okumanıza gerek yok. Direkt okuyun. Kendiniz içinden okuyun. Sonra cevabı söyleyin.
C hocam.
C şıkkı. Bu sefer emin misiniz diye sormuyorum. Direkt hangi şıkkı söylüyorsunuz işaretliyorum. C şıkkı diyorsun. Basıyorum. Denizli. Diğerleri bağımsızlıkla ilgili, Denizli milli egemenlikle ilgili. Sonraki grup İkra'nın sorusu gelecek. Çarkı çeviriyoruz. 50 puanlık bir soru.
Birinci soru olsun hocam.
1.
Okuyayım mı hocam? Direkt
Yok, gerek yok. Kendi içinden oku.
Bir dakika hocam.
Bursa diyorum hocam. Bursa.
Bursa diyorsun. Doğru cevap, 50 puan kazandırıyorsun. Melisa için geliyor. İflas geldi. Melisa'ya diğer soruyu da soracağım. Şimdi diğer gruba geçiyoruz. Kim yapıyor? Özlem Özmen yapıyor. 50 puan geldi.
Hocam beşinci soru.
5'i açıyorum.
Hocam A. Milli bağımsızlığı sağlamak.
A şıkkı diyorsun. Güzel. Doğru cevap. Tekrar Melisa için çeviriyoruz. 100 puan geldi. Melisa hangisini istiyorsun?
Sekizinci soru.
8. Doğru bilirsen 100 puan kazanıyorsunuz.
Hocam B şıkkı diyorum. Bursa.
B şıkkı diyorsun, işaretliyorum. A şıkkı olacaktı.
Hocam neden?
Milletin bağımsızlığı diyor ya, ulusal bağımsızlıkla ilgili. Kim yapıyor? Büşra yapıyor. Büşra için çeviriyoruz. 50 puanlık bir soru geldi.
9 hocam.
9.
Hmm, Hocam B mi?
B diyorsan basıyorum.
Son 10 saniye.
Hocam B.
A şıkkı olacaktı doğru cevap.
Kaç puandı hocam o?
50 puan gelmişti değil mi? Ahmet yapacak. 20 puanlık bir soru geldi.
Hocam
Hangisi?
soru gel. 7 hocam.
7.
C diyorum.
Hangisi?
C.
C şıkkı diyorsun. Basıyorum. Maalesef yanlış cevap. A şıkkı olacaktı. Yani
Hocam nasıl oluyor? Orası şey diyor.
yabancı bir milletin güdümünü ve efendiliğini kabul etmek diyor. Yani manda ve himayeden bahsediyor burada.
Ha, tamam hocam.
Yanlış okumuşsun. Sonraki gruba geçiyoruz. Özlem Yıldız için gelecek. 30 puanlık soru.
11 hocam.
11 geldi.
Bu sitenin adı ne?
Özlem Yıldız. Son 5 saniye.
C hocam. C diyorum.
Tam sürem biterken söyledim. Doğru cevaptı aslında.
Biraz erken söyleseydim basardım. Enes için gelecek soru. İflas. Yani ikinci grubun şansı yok. Arzu için gelecek. 40 puanlık bir soru. Üzülmek yok.
10 hocam.
10 geliyor.
Evet.
A. Anadolu ve Rumeli Müdafi Hukuk Cemiyeti kurulması.
A şıkkını diyorsun.
Evet.
Doğru cevap. Şimdi Gizem için çeviriyorum. 20 puanlık bir soru. Şöyle bir 100 puanlık soru gelseydi eğer iyi olurdu.
6.
6 geliyor.
D hocam.
Denizli mi diyorsun?
Evet.
Basıyorum. Bursa olacaktı. Yani kurumsallaştırılmak istenmiştir. Temsiliyetinin oluşturulmasıyla. Bari ilk grup içinde iflas gelsin de eşitlensin. İkra için çeviriyoruz. 60 puanlık bir soru geldi.
12 olsun hocam.
12.
Ceyhan hocam.
İnkılap. Doğru cevap. Sonraki grup Melisa için geliyor. 50 puanlık bir soru ve üçüncü soruyu yapıyoruz.
Hocam ben B diyorum. Bursa.
Bursa. Doğru cevap. Evet. İkinci grup için hani iflasların gelmesi biraz olumsuz oldu. Ama puanların bir önemi yok. Hani soru çözmüş olduk. Soruları görmüş olduk. 2 dakikamız var.